Herkese merhabalar, Market İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM Marketlerin yirmi sekiz Mayıs Salı günü başlayacak olan aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İlk ürünümüz İçim'in yüzde üç yağlı yoğurdu üç kilogramlık ürün yüz dört lira elli kuruş. Sekin az yağlı ayranı yüz yetmiş milim dört lira doksan beş kuruş. Altın Kılıç çilekli kefir bir litrelik ürünü kırk dokuz lira elli kuruş. Aytaç piliç jülyen sosis beş yüz gramlık ürün altmış beş lira. Namet'in soslu dana döneri üç yüz gramlık paket yüz dokuz lira. Erpiliç piliç parmak köfte yarım kiloluk paketi elli dokuz lira elli kuruş. Tada markasının mısır konservesi üç çarpı iki yüz gram kırk beş lira. Kaanlar siyah zeytin Akhisar usulü bir kilogramlık cam kavanoz yüz kırk dört lira elli kuruş. Aret'in ilikli kemik suyu yüz beş milim ölçüsünde dokuz lira yetmiş beş kuruş. Fide'nin ilikli kemik suyu dört yüz seksen gramlık cam kavanoz yirmi iki lira elli kuruş. Fide'nin ton balığı seksen gramlık konserve on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Barilla'nın makarna çeşitleri yarım kilogramlık paketler yirmi altı lira. Barilla'nın tam buğday makarna çeşitleri dört yüz gramlık paketler yirmi altı lira. Filiz'in sebzeli burgu makarna üç yüz elli gramlık paketi on sekiz lira elli kuruş. Pastavilla'nın lazanya yarım kilogramlık paket altmış dokuz lira. Knorr'un mac cheese peynirli makarnası yirmi dört lira elli kuruş. Tukaş'ın ketçap bin gramlık paket otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Tukaş'ın mayonezi sekiz yüz kırk gramlık paket kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Knorr'un tavuk bulyonu yirmi dörtlü paketi otuz dokuz lira elli kuruş. Crunch'ın kakaolu tahıl gevreği koko dört yüz gramlık paket otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Haşlanmış çeşitleri Yayla markasının yüz elli gramlık paketler on altı lira yetmiş beş kuruş. Chef Seasons'ın sos çeşitleri yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gurme iki yüz on ikinin sos çeşitleri yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Kremi sosun makarna sosları otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Erbesa markasının halka kalamar yüzde elli glaze ürünü yarım kilogramlık paketi seksen dokuz lira. Erbesa'nın uskumru dilimli yüzde on glaze yarım kilogramlık paket altmış beş lira. Süperfresh'in bin gramlık patatesi yetmiş dokuz lira elli kuruş. Banvit'in donuk ürünü Çıtır Burger bin gramlık paketi doksan dokuz lira. Aytaç'ın Şef Burger yüz seksen gramlık donuk ürün yüz beş lira.
Keskinoğlu'nun Meksikan Şat tavuk parçaları yarım kilogramlık paket seksen beş lira. Greenwood'un bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri yirmili paketler yirmi iki lira elli kuruş. Simbat'ın kavrulmuş kuru yemiş çeşitleri üç yüz gramlık paketler yüz dokuz lira. Simbat'ın tuzlu Dakota çekirdek on lira. Simbat'ın fındıklı kuru yemiş barı dörtlü paket halinde satılıyor otuz dokuz lira elli kuruş. Parti'nin deniz tuzlu tortilla mısır cipsi on altı lira elli kuruş. Meyvelim Juicy'nin meyveli içecek çeşitleri bir litrelik ürünler on dokuz lira elli kuruş. Pip'in soğuk kahve çeşitleri on altılı paketler kırk dört lira elli kuruş. Nesquik'in çikolatalı içecek tozu dört yüz yirmi gramlık paket doksan dört lira elli kuruş. Miskos'un gofret çeşitleri iki farklı çeşidi mevcuttur elli dokuz lira elli kuruş. Rixi Rings'in mısır çerezi seksen gramlık paketler on yedi lira elli kuruş. Kocatepe Türk Kahvesi yüz gramlık paketler yirmi dokuz lira elli kuruş. Lipton'un soğuk çay çilek aromalı ürünü on dokuz lira elli kuruş. Limi'nin limonatalı aromalı içeceği üç litrelik paketi otuz dört lira elli kuruş. Red Bull Organics'in enerji içeceği yirmi altı lira. Ferrero Rocher'in fındık çikolatalı dolgulu gofreti yirmi üç lira elli kuruş. Kinder Bueno fındık kremalı sütlü gofreti ikili halde satılıyor yirmi bir lira elli kuruş. Svito'nun yumuşak şeker marshmallow ürünü yirmi dört lira elli kuruş. Sarıyer'in portakal aromalı gazlı içeceği iki buçuk litrelik paket yirmi yedi lira elli kuruş. Sarıyer'in kola gazlı içecek iki buçuk litrelik ürünü otuz bir lira elli kuruş. Dimes'in karpuz nane Cool Mix konsantre içeceği otuz dört lira elli kuruş. Ariel'in sıvı deterjan çeşitleri renkler ve siyahlar için mevcut iki yüz yirmi dokuz lira. Desto Premium'un sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli milimlik ürünü yirmi dokuz lira elli kuruş. Doğan'ın Arap sabunu bir litrelik ürünü otuz altı lira elli kuruş. Porçöz'ün çok amaçlı spreyi yedi yüz elli milimlik ürün kırk iki lira elli kuruş. Doğan'ın leke çıkarıcı spreyi yedi yüz elli milimlik ürünü kırk dört lira elli kuruş. Papia Biocare'in tuvalet kağıdı on ikili paketi yetmiş sekiz lira elli kuruş. Sofya'nın Çekal el yüz kağıt havlusu yüzlü paketi yirmi dört lira elli kuruş. Koroplast'ın çok amaçlı ıslak havlusu otuzlu paketi otuz iki lira elli kuruş.
Deep Fresh'in yüzey temizleyici mendili üçlü olarak satılıyor doksan dokuz lira. Sleepy Extra Mega hijyenik normal pet kırk sekizli paket yetmiş sekiz lira elli kuruş. Sleepy Extra Mega'nın hijyenik gece pedi otuz altılı olarak satılıyor yetmiş sekiz lira elli kuruş. Repute Chronic Men'in parfüm kadın erkek ürünleri seksen dokuz lira elli kuruş. Repute Chronic Men'in deodorant kadın erkek ürünleri otuz yedi lira elli kuruş. Repute Chronic Men'in Roll-On kadın erkek ürünleri otuz dokuz lira elli kuruş. Newgen'in yüz bakım serumu yetmiş dokuz lira. Newgen'in nemlendirici yüz bakım kremi kırk milimlik ürün altmış beş lira. Newgen gözaltı bakım kremi on beş milimlik ürünü elli dokuz lira. Morphos'un Milk Therapy fön suyu iki yüz elli milimlik ürün doksan dokuz lira. Dermokil'in el ayak maskesi otuz beş lira. Head and Shoulders'ın saç balsamı Derma X Pro ürünü yüz on beş lira. Head and Shoulders'ın şampuan Derma X Pro ürünü yüz on dokuz lira elli kuruş. Le Petit Marseillaise'ın duş jeli çeşitleri yetmiş beş lira. Patik çorap çeşitleri erkek ve kadın mevcuttur on altı lira elli kuruş. Golden Rose'un oje çeşitleri otuz beş lira. Golden Rose'un kahverengi maskara ürünü yüz beş lira. Golden Rose'un likit ruj çeşitleri doksan beş lira. Büyük boy hasır organizer çanta yüz kırk beş lira. Orta boy hasır organizer çanta yüz on beş lira. Naturlove'ın anahtarlık çeşitleri otuz dokuz lira. Naturlove'ın metal fotoğraf çerçevesi yüz dokuz lira. Naturlove'ın dekoratif obje çeşitleri yüz yirmi beş lira. Dekoratif çok amaçlı midye askı yüz elli beş lira. Ella Home'un dekoratif mum çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Ella Home'un bambu çubuklu oda kokusu iki yüz milimlik ürünler yüz yetmiş dokuz lira. Naturlove'ın Metal Gold ayna yüz yetmiş beş lira. Naturlove'ın yaprak led ışık zinciri yirmi ledden oluşuyor yetmiş dokuz lira. Naturlove'ın mantar led abajur ürünü iki yüz doksan dokuz lira. Ve son ürünümüz Sunny'nin led lambası dokuz watt gücünde yirmi sekiz lira elli kuruştan alabilirsiniz. Sizlerle BİM Marketlerin yirmi sekiz Mayıs Salı günü başlayacak olan aktüel kataloğunu beraber inceledik. Teşekkürler. Market indirimlerinden haberim olsun istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.